Hanımlar herkese merhabalar. Hem şık hem spor kombin yapabileceğiniz efsane bir ikili takımla karşınızdayım. Hemen ürünümün detaylarına geçmek istiyorum. Birinci sınıf scuba kumaştan üretilmiştir. Tunik boyumuz 85, pantolonumuzun beli lastikli ve 102 santimdir. Ürünümüzün nervür detayları bulunmaktadır. Pantolonumuzda da mevcuttur. Üstelik 56 bedene kadar üzerinde görmüş olduğunuz renk mor, kahverengi, lacivert, yağ yeşili, antrasit, bej, siyah ve haki olmak üzere tam 8 renk seçeneği bulunmaktadır. Sipariş ve bilgi için DM veya WhatsApp'tan bizle iletişime geçebilirsiniz.
Kanala abone olmayı unutmayın. Sipariş vermek isterseniz WhatsApp'tan bizlere ulaşabilirsiniz. Ürün görseli ya da kodu, hangi renk kaç beden istediğinizi bildirirseniz size hızlıca yanıt verebiliriz. Daha sonra sipariş için de isim, adres ve telefon numarası, kapıda nakit mi kartla mı yoksa havaleyle mi nasıl ödemek istediğinizi bildirmeniz halinde siparişinizi hızlıca oluşturabiliriz. Kargomuz ortalama 2-5 gün içerisinde elinize ulaşmaktadır. Kapıda ödeme imkanı mevcuttur. Sipariş vermek için lütfen bize WhatsApp'tan ulaşınız. Kanala abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler dileriz.